Başlayın. Anne sesini aç.
Düşmanlarım avladı avladı, ortaklarım çatladı patladı. Düşmanlarım avladı avladı, ortaklarım çatladı patladı. Sandıkta içleri kaynadı, çiçek köpekler avladı avladı. Sandıkta içleri kaynadı, çiçek köpekler avladı avladı.
Var benim evimde asile, benim güzelim size ne? Kocam çalıştı kazandı, servet var benim evimde.
Var benim evimde asile, benim güzelimde size ne? Kocam çalıştı kazandı, her şey var bizim elimizde. Düşmanlarım köpek gibi, ortaklarım şebek gibi. Çok ağlamayın arkamda, kocam var benim kemik gibi. Çok ağlamayın arkamda, kocam var benim kemik gibi. Haydi le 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 le. Ağladım, oynadım, salladım.
Yedim paraları çatır çatır, yedim euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır, helal olsun bana çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır.
Halimi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır. Halimi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır aman.
Yedim paraları çatır çatır, yedim euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır, helal olsun bana çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır.
Ailemi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır. Ailemi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır aman.
Yedim paraları çatır çatır, yedim euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır, helal olsun bana.
Gel bana gel naz eyleme, yarim acı söz eyleme. Aşkın öldürüyor beni, bahar idim güz eyleme. Aşkın öldürüyor beni, bahar idim güz eyleme. Çare yok kız duysana, çeyizini dizdi sana. Düğünden ne kurdum sana, gelinlik giysen bu sene.
Eda sende canım sende, konuşamam dilim sende. Ölür isem sanım sende, bedenimi buz eyleme. Dermanına dal olurum, geleceksen yol olurum, kız ömrüne bal olurum. Şeker gönlü tuz eyleme, yar ömrüne bal olurum. Şeker gönlü tuz eyleme. Çare yok kız duysana, çeyizimi gizli sene. Dün ben ne kurdum sana, gelinlik giysen bu sene. Bin bir türlü halım sende, bilmem yok mu zalim sen.
Ahmet abi burayı da kesiyoruz.
Bana, kocamdan fazla sarıl sarıl bana. Size bir şey söyleyeceğim, sakın ama sakın inanmayın buna. Size bir şey söyleyeceğim, sakın ama sakın inanmayın buna. Seni gidi gidi cadı elti, canım yansa yapar parti. Fesatlıkta üstüne yok yok, dedikodu gıybet onda çok. Seni gidi gidi cadı elti, canım yansa yapar parti. Fesatlıkta üstüne yok yok, dedikodu gıybet onda çok. Hepiniz istediniz ben aldım. Siz hayal ettiniz ben yaptım. Pırlantalı yüzüğü, elmaslı küpeli, tıka basa dolabım sağ olsun kocam. Kurusun yesek bile mutluyum. Ve dolabı tek bir zevk soldu.
En pahalısı bizim olur, çalışırız yaparız, kazanırız hep çok sağ. Bebeğimiz olacak ortak. Sen çatla, kızlar, kızlar, dedikodu çıkacak ortak. Ailemden uzak dur. Bebeğimiz olacak ortak. Sen çatla, kızlar, kızlar.
Patlasana su. Yaptın. Patlar geldi bunlar.
Gizli gizli takiptesin TikTok'ta.
Burayı çek.
Kralı çek, çek, kraliçeyi çek, çek, düşmana çek, çek, dostuma çek, çek. Görünce hepsini dertlenecek. Oradan çek, buradan çek, var mı güzel bizden tek?
Ortaklarımı çakılcılara
Çekme, çekme. Veriyorum düşmanlara göre poz, çıktım meydana onlar toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık, göremedik kimseden fayda. Bizi çekenler tüm düşmanlarımı özel yaptım. Gelsin, gelsin kemanlı gayda. Attım, attım, attım. Bu da kapak sesi geldi mi? Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksin elini çek. Dostun düşmanın görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum. Minik kuşum evimize uçtu. Canım kaynanam eline kondu. Beni el gibi bakıp da görmedin. Güzel evladım gelinim dedin. Beni el gibi bakıp da görmedin. Güzel evladım gelinim dedin.
Aman ben bu gelinlerime ne sıracağını çekeyim. Mutfağıma yakışıyorlar. Soframa yakışıyorlar. Paşalarıma böyle kızlar yakışıyor. Onların haline. Oh, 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 oh,
Beni çok uğraştın, Cahilliğime hep tuttun, doğru yolu gösterdin.
Sakarya'nın tek adresi Romansal Prodüksiyon sizlerle.
Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.